Masken nerede? Masken nerede? Maske tak, maske tak, maske tak. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane ve çılgın bir o kadar da güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Arkadaşlar bugün Çağlar arkadaşımız maskesiz bir şekilde maskesiz insanların yanına gidip onların yanında duracak. Sonra ben yanına gidip Çağlar'a vuracağım maskeni tak diye. Bakalım oradaki insanlar maskesini takacak mı diye bir sosyal deney başlatıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl tepki verecekler. Videoya geçmeden önce halen ücretsizken kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız seviniriz. Sizi bekletmeden videoya geçelim.
Alıyorum, sıkıntı yok.
Görmesinler.
Görmezler kanka. Açıyı. Biraz kaysana, biraz kay.
Senin masken nerede? He? Senin masken nerede?
Abi. Cebimde abi.
Maskeni tak.
Cebimde abi.
Maskeni tak. Gel buraya. Mesafeyi aynen. Gel buraya, maskeni tak. Maskeni tak, maskeni, gel buraya gel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi nasıl çocuklar maskelerini taktılar.
Çağlar nereye gitti?
Çağlar valla vurdum vurdum kaçtı gitti doğru.
Nereye gitti?
Vallahi
Küstü sanırım.
Aa, o da Çağlar.
bilmiyorum, herhalde hızlı vurdum diye.
Çağlar. Gel gel.
Ya gel.
Gel gel.
<laughs> Hızlı vurdum diye küstü herhalde. Neyse şimdi gönlünü alırım. Neyse son bir çekim daha yapıyoruz. O zaman çekime devam. Maske nerede senin? Masken nerede?
Abi burada abi.
Masken nerede senin?
Tam niye vuruyorsun?
Tak maskeni.
Tamam takıyorum abi.
Tak maskeni.
Tamam.
Maskeni tak. Kim dedin? Gel buraya. Gel buraya. Arkadaşlar gördüğünüz çocukların yanında Çağlar'a vurdum ama çocuklar yabancıymış.
Yabancı yabancı.
Yabancı aynen ya, turist yabancı konuşuyorlardı.
Turist çocuklar.
Ama gördünüz hemen nasıl anladılar ve hemen maskelerini taktılar.
Yabancı konuşuyorlardı.
Gördünüz telefonla konuşuyordu. Hemen maskesini taktı. Neyse çekime
Her şey, her şey, her şey. Her şey.
ne? <laughs> Ya git Allah için hadi ya. Çekime devam. Yakışıklı. Masken neredesin? Senin masken nerede? Ha?
Abi ne vuruyorsun ya?
Maske neredesin?
Tamam takıyorum abi, niye vuruyorsun ki?
Maske tak.
Tamam vuruyorum. Tamam tak tamam.
Yasak değil mi?
Abi tamam takıyorum, niye vuruyorsun ki şimdi?
Maske tak, yürü.
Masken nerede senin?
Abi ne vuruyorsun ya?
Masken nerede senin masken?
Tamam takıyorum abi, niye vuruyorsun?
Tak maskeni.
Tamam niye?
Maske tak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sosyal deney videomuz çok başarılı bir şekilde ilerliyor. Topluluk alanındaki herkes böyle Çağlar'a vurduğum an böyle şakasına vuruyorum Çağlar'a bu arada. Vurduğum an hepsi maskesini takıyor.
10 numara. Ben bile takıyorum öyle bazen. Şöyle
Çekimci bile hemen maskesini takıyor böyle vurduğumda. Neyse devam ediyoruz. Senin masken nerede kardeş? Senin masken nerede?
Abi.
Nerede masken senin? Maskeni tak. Maskeni niye takmıyorsun? Şş, bana bak bana. Senin masken nerede? He? Masken nerede senin masken? Masken nerede senin? Kardeş maskeni niye takmıyorsun? Tak maskeni. Oo. Kardeşim tebrik ederim seni.
Eyvallah.
Gördüğüm en güzel maske takma şekli. Bravo. Devam et kardeşim, görüşürüz. Sen maskeni tak, maskeni tak sen. Seninle görüşeceğiz. Arkadaşlar gördünüz nasıl...
Servet çok sert vurdun senin var ya.
<laughs> Kanka kusura bakma.
Hangi kanal bu?
Hangi kanalın? Servet Selçik kardeşim.
Aa, YouTube.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz nasıl bir havalı bir şekilde maskesini taktı.
Arkadaşlar gördünüz çok kötü şey oldu, kabardı.
<laughs> Neyse devam ediyoruz.
Adam fena takla atıyor yalnız.
Aynen arkadaşlar çok güzel takla attı.
Ben de atıyordum gençliğimde.
Ya.
Gençliğimde atıyordum abi.
Devam ediyoruz.
Dur dur devam etme.
Niye?
Devam ediyoruz.
Arkadaşlar Çağlar'ı çağırmamıza hiç şey olmadı. Gelmiyor. Hatta size şöyle göstereyim.
Gelmiyor, küsmüş.
Küstü arkadaşlar. Çok hızlı vurdum. <laughs> Gösteriyorum size.
Ben de olsam ben de küserim.
Ya kıyamam, küsmüş bize. <laughs> Arkadaşlar bakın şuradaki.
Arkadaşıyla konuşuyor.
Şuradaki <laughs> arkadaşıyla konuş. Küsmüş bize.
Çağlar!
Küsmüş, kafa sallıyor. Yok diyor, gelmiyorum diyor.
Gel gel.
Arkadaşlar biz onun gönlünü alırız şimdi. Gel lan buraya gel. Gelmiyor ama biz gidelim bir bakalım bir. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Çağlar küstü, Çağlar gitti. Ama Çağlar yoksa Servet var. Bak hareketlere bak, aynısı. <laughs> Neyse arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Halen ücretsiz kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız seviniriz. Bir sonraki çılgın videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sen halen niye maskeni takmıyorsun? He? Niye maskeni takmıyorsun? Videoyu beğendin mi? Like attın mı? Ve yorum yaptın mı? Güzel yorumlarını bekliyoruz. Abone oldun mu peki? Olmadın değil mi? Seni vururum lan.